İşte bunu kapatmışsın.
Ha tamam, ses geliyordur. <laughs> Tamam. Tamam, siktir git falan olmuş işte. Git.
Dur ya. Mouse gözükmez öyle bak.
Umurumda değil.
Gözüküyor. Ananı sikeyim.
Mal.
Tamam, ben bunu izlemeye gidiyorum.
Hadi siktir git. <laughs> Welcome to Brawlhalla. Hiç ödüllerin olmayan. Ben güncelleme gelmiş oynamıyorum ha.
Online.
Aa, seç işte bunu.
Orion.
Aha. Nasıl oynuyordum lan? Bir dakika, mouse lazım. Oha, ayarlara bakıyorsun ya. Bir dakika, WASD yok mu? Arkadaşlar ayarları çöp ya. <laughs> Bir dakika şimdi, bir dakika. Buraya geliyor.
3, 2, 1, brawl.
Ha, WASD yürüyormuş, pardon. Nasıl oynuyor acaba? Aa, ateş edebiliyorum. Gitti. Aa, gitmedi. Aa, düşüyor. Tamam, ilk kill alındı. Aa, bir dakika. Hah, ben düşmüşüm. Yazmalı şu an yayını izliyor. <laughs> Bir dakika. Şunu alalım. Aa, bir dakika. Uç uç. Uçmuyor bu. Bu nasıl karakter ya? Birisi kill aldı. Atamıyor muyum ben? V tuşu sanırım. Evet, yeni silah. Aa, bir dakika. Hayır, hayır. Oyun bozuk arkadaşlar yani benim. Ya bu kulaklık çok sıkıntı. Aa, Yağız sağ yazmış. Bir dakika, kendi yerine sağ yazmış. Evet, ufak tefek aksilikler olabilir düşmem diye. Yağız, beni duyuyorsan chat'e bir şey yaz. Yazmadım hala bir şey. Bir dakika, ben yanlış yere gidiyorum.
Aha gitti. Öl. Öl, öldü. Uf ya, herkes eliyorum. Proyum. Arkadaşlar bu konuyu ele geçirdim şu anda. Yes. İncil sayfa tarafından ele geçirildi. Kulaklık çok şey ya. Sıkıntı şu an. Benim kulaklık daha iyi. Yes, benim kulaklık daha iyi ya. Yazmıyor hala bir şey. Üf be. Jitter click. Aa, aa. Hala yayınlayayım burada.
4, 3, 2, 1.
Ben yendim.
Player 3.
Kolay. <laughs> Bir dakika. Ben yenmemişim. Kolaydı. Bir dakika ben şu yazı atayım. Sesi hayvan gibi burada ya.
3, 2, 1, brawl!
Yumruklarım bana yeter. Evet, silahlı lazım. Aa, bakıyorum bakıyorum. Hoy. Aa, tamam.
Arkadaşlar öyle işte. Oynuyorum yani gördüğünüz gibi her zaman gibi. Adamlar aşağı yukarı ben beleşçilik. Hayır. Sıkıntı ya. Oyun bozuk. Ulan patlayın. Aa, kendimi patlattım. Ama patlayın. Ne güzel patladı. Yağız bir şey yapacak yalnız. Güzel. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu böyle bir yayın işte. Ha, yanlışlıkla adamı vurdum. Mal düştü. Aa, düşmemiş. Sıra bende. Aa, Yağız geliyor. Çok belay. Neyse yayını kapatayım arkadaşlar, böyle bir yayın işte ya. Şey. YouTube'a girelim bakalım.